Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Sizinle beraber Regrowth serimize kaldığımız yerden tarımla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir önceki bölümde altın için baya baya çabalamıştık. Şimdi görev kitabımıza baktığımda Nether Essence yapmamız lazım. Şunu da bir tur döndürmemiz lazım. Şimdi bunun için bu sefer kırmızı çiçek lazım, Netherrack lazım, bir de Weak Essence lazım. Şimdi önce kırmızı çiçeğimizi alalım. Kaç tane lazım tabii ki? 16 tane lazım. Dolayısıyla 8 tane çiçek lazım bize. Hop. Şuradan hemen çevirelim. Arkadaşa koyalım. Aynen. Şimdi Weak Essence lazım. Kaç tane? 16 tane. Sorun değil. Bu hangisi? Regular Infusion Stone yerine Weak Infusion Stone'u koyuyoruz. Şöyle bir 64'lü yapalım. Artık Essence Seed'lerimiz 10-10-10 olduğu için sıkıntısız çalışıyor. Şu arkadaşlar koyalım. Ve Netherrack. Aynen. At bakalım bir tur. Gördüğünüz gibi Essence of Nether'ımız hazır. Sen şuraya. Sen de şimdilik şurada dur bakalım. Şimdi arkadaşlar, bunun için Nether Seed yapmamız lazım. Nether Seed için 4 tane Weak Essence, bir tane Essence Seed, bir tane kırmızı çiçek, 2 tane de lav kovası lazım. Şimdi şurada bir tane kırmızı çiçek tozumuz olacaktı. Bunu kullanalım. Hop. Bu tamam. 2 kova lava ihtiyacımız lazım. Kovalarımız burada. Hop. Hop. Başka neye ihtiyacımız var? Essence Seed'e ihtiyacımız var. 4 tane de şu dandik küçük essence'lerden ihtiyacımız var. 1, 2, 3, 4. Şuradan bir tane Essence Seed çalalım. Bir tane de tabii ki Living Rock alacağız yanımıza. Nerede bizim Living Rock'larımız? Hop. Haydi şimdi bunları manaya batırmaya. Şimdi 1, Aham da şu da ikincisi. Kırmızı çiçek, sen, siz de gelin arkadaşım. 1, 2, 3, 4, hop. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Çünkü buradan Blaze Seed'e yürüyeceğiz. Bol bol Blaze Rod'a ihtiyacımız olacak. Bu arada bakalım durumlar nedir? Bu arada demir seedlerini çoğalttım. 10-10 yaptım. Burada yayılmaya bıraktım. Şu anda yayılıyorlar. Hadi oğlum. Burası tamamdır. Hemen arkadaşımızı atalım. Gördüğünüz gibi Nether Seed'imiz hazır. Buradan şunu alacağım bu sefer. Şimdi bunun içinde Blaze içinde bize 8 tane bu Nether'dan lazım. Aynen Nether Brick lazım. Brown Powder lazım. Lazım oğlu lazım. Şimdi hemen şu Essence Seed'imizi yayılmaya bırakmamız lazım burada. Hop. Hop. Yanılmıyorsam bu arkadaşlara şey işlemiyordu. Bone meal. Hazır mı? Aynen. Yok. Bone meal işlemiyor arkadaşlar. Şimdi bunu burada yayılmaya bırakacağız. 8 tane olana kadar devam edeceğiz. Bize Nether Brick lazım. Bunun için ne yapabiliriz? Netherrack lazım olacak yanılmıyorsam. Veya Essence Seed'li direkt Nether Brick de yapabiliriz. Dediğim gibi bizim bol bol bu esenslere ihtiyacımız var. Bu arkadaşı bırakacağız. Şimdi burada gideceğimiz diğer yön Bauxite tarafı. Aynen. Yani alüminyum seed yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimizi toplayalım. Şimdi limestone. Ama önce bunun şeyine bakalım. Skeleton seed, fire seed. Şu mu? Aynen. Alüminyum seed. Bir tane essence bize yeterli olacak. Şimdi o zaman bir döngü yapmamız bunun için yeterli. Dönelim geri. Şimdi 32 tane limestone lazım. Limestone'umuz var mı?
Aa, 8 tane var. Ew. Bu limestone normalde kazarak çıkıyordu yanılmıyorsam. Bakalım. Essence of Earth, Essence of Water. Bir madenimizi bir kolaçan etsek olur mu? Aynen. Ortalık limestone. 32 tane toplayalım şu arkadaştan. Böylelikle çoğu madenimizi halletmiş olacağız arkadaşlar. Ki teknik modlara geçebilirim. Mesela mekanizm. Şu 32. Şimdi limestone'umuz hazır. Hatta direkt verelim. Beyaz çiçek. 32 tane beyaz çiçeğe ihtiyacımız var. Yani 16 tane alacağız. Hep bir tane fazla alıyorum arkadaş. Şu arkadaşı da yapalım. 8 tane tin lazım. Şöyle 8 tin. Regular essence'imizi de koyalım. Ah, 12 tane lazımmış. Sıkıntı yok. Hop. Arkadaşlar dediğiniz gibi bol bol gerekiyor bu arkadaşlar. Şimdi buna bir turunu attırdık. Daha sonra alüminyum seed yapacağız. Şunun da tarifine bakalım. Şimdi 4 tane bundan. Runlerimiz var. Hiç sıkıntımız yok. Şimdi sen gel. Siz bir gidin. Şundan 4 tane lazımdı. Yanılmıyorsam. Essence of Aluminium. Bir tane tin lazımdı. Essence of Tin. Yine bakayım. Dıt dıt dıt. Bir tane seed lazım.
Şu arkadaşı da bırakalım buraya. Hemen Living Rock alalım yanımıza. Living Rock. Aynen. Yanılmıyorsam Fire ve Earth ürünlerine ihtiyacımız vardı. Şimdi sen gel, sen gel, sen gel. Siz gelin. Bu iki arkadaş da size katılsın. Aynen öyle. Bizim biraz daha garden soil'a ihtiyacımız var. Ne durumda burası? 27. Şunu bir birleştir. 14 yaptı. Biraz daha toprak alıp gelelim arkadaşlar. Bir tarla daha oluşturalım. Toprak stoğumuz da bitiyor yalnız. Bir bölüm arasında güzel bir maden ihtiyacı var. Hop, o arkadaş hazır. Yıldırımlarını püskürtüyor. Asamız nerede? Aynen. Rünlerimizi geri bırakalım. Bunların tekrar kullanılabilir olması gayet güzel. Bu arada kovamızı yedi tabii ki. Düdük makarnası. Hemen bir kova yapalım kendimize. Şimdi her seed için 10 10 10'a gitmek çok zor arkadaşlar. Çok fazla vakit gerektiren bir iş. Burada nedir büyüsün? Biz şurayı kullanalım. Alüminyum için. Şimdi. Hoppa. Aynen öyle. Tarlamız hazır. Şu arkadaşları bir tamir edelim ya. Sen tamir ol. Sen bir tamir ol. Sen de bir tamir ol. Aynen. Hadi bunu da kılıcımızı harcayalım. Şu tarlayı Blaze için ayırdım. Nether'la yan yana olsun.
Hoppa. Alüminyum seed görevimizde şu arkadaşı alarak tamamdır. Hemen yayılması için biraz destek atalım kendisine. Hoppa. Crop stick'imiz de bitti. Hadi oğlum büyü gar ya. %57. Arkadaşlar bu görev de tamamdır. Şimdi buradan ne tarafa yürüyebiliriz ona bakacağız. Gold'u yaptık. Earth Seed yapabiliriz. Bunun için ne gerekiyormuş? Bu da basit. Şimdi Water Seed için ne gerekiyormuş? 2 kova su. Bu da basit. Ondan sonra Fire için ne gerekiyormuş? Aynen. Bu da basit. Şu döngülere yavaş yavaş başlayalım. Şu seedleri de yapalım ki ben bölüm arasında bunların tarlalarını yapayım, dağıtabileyim. Çünkü bunlar lazım olacak. Şimdi Fire'dan başlamak için öncelikle bir regular essence'lerden bol bol yapmamız lazım. Hop. Şu arkadaşı bir alalım. Şunlar weak essence. Şunlar da regular essence. Şu arkadaşları bir koyalım. Sen bir git, sen bir git. Şimdilik burada dursunlar. Hop, hop. Sen de bir dur. Şimdi Fire'dan başlayalım. İki kovaya ihtiyacımız var. Bir kere şunlara ihtiyacımız var. Şu essence seed'leri yanımıza alalım. Garden soil sen bir dur. Hemen bir kova daha yapalım. Hoppa. Şimdi iki kova love aldık. Başka neye ihtiyacımız vardı? 3 tane regular, bir tane fire rune, bir tane essence seed. Bu iş basit. Sen bir gel. Aynen.
Hop hop. 3 tane. 1, 2, 3. Hop, bir tane Essence Seed. Hop. Ve Fire Rune. Bu bunu yapa dursun. Dön geri. Water Seed. 2 kova su. Water Rune. 3 tane Zamazingo. Kolay. Hemen 2 kova yapalım. Oba. Diğer malzemeler üstümüzde galiba. Şuradan 2 kova su çekelim. Hadi oğlum ya. Bu kadar zor değil. Bakalım nedir esensimiz yayılmaya başlayacak. Çok güzel. Burası hazır. Hoppa. Hemen water rune'ümüzü alalım. Şimdi fire seed'imiz hazır. Koyduk kenara. Water için ne gerekiyor? 2 kova su demiştik. 3 tane. Şimdi bir tane essence seed. 1, 2, 3. 2 kova su. Bir tane de şu arkadaş. Aynen öyle. Hop. Bu görevi de tamamlayalım. Bu sefer şundan mı alsak? Aynen. Water'ı yapıyoruz. Şuradan earth'ü yapalım. Şimdi earth için 3 tane, 2 tane pasture seed lazım. Pasture seed'imiz olması lazım. Aynen. 2 tane kalmış. Toplarız bundan, sıkıntı yok. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bu arada mana durumumuz nedir? O çok. Sıkıntı yok. Sen şöyle gel. Senden bir tane lazım. Hop.
Arkadaş kovalarımı yiyor ya. Şimdi water seed. Hatta şunları şimdilik şöyle koyacağım. Dörtlüyü tamamlayana kadar. Rune of Water'da atalım. Ne yapıyorduk şimdi? Earth Seed. Earth Seed için Rune of Earth lazım. Aynen. Şimdi 1, 2, 1, 2, 3, 1. Şunu da verdik mi kendisine? O da tamamdır. Hemen döndüm geriye. Şu görevi de tamamlayalım. Experience Seed. Ew. Bu da lazım. Bottle of Enchanting. Yapma be. Bu iş biraz zor Yonca. Şimdi arkadaşlar ıp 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 ıp. Ne kaldı? Earth'ü yapıyoruz. Air kaldı. Şimdi bunun için yaprak lazım bize. Şimdi yaprak yaprak. Yaprağımız var mı? Olmaması lazım. Hemen şuradan bir shears yapalım. Şunlar olur herhalde. İki yaprak aldık. Bu arada bu arkadaş tamam. Onu da bir kurtaralım. Tezgahtan. Aynen. Şu da hazır. Hemen bu görevi de tamamlayalım. Şimdi artık son parça için air lazım. Bir tane sen geleceksin. Sen kal. Sen şuraya birleş. Rune of Mana. Hayır. Rune of Air. Şimdi 1, 2. Sen gidiyorsun. Sen 1, 2, 3. Bu arada çiçeklerimiz çok güzel yayıldılar. Bu arkadaş da büyümüş. Oo güzel. Hadi oğlum. Böylelikle aslında bu esanslarla bir sürü kombin yapıp topraktır, işte sudur, carttır, curttur üretmek çok basit olacak. Hadi oğlum.
Hazır. Hoppa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arkadaşı da halletmiş olduk. Dediğim gibi ben bölüm arasında bunları dikeceğim. Çoğaltacağım. Bugün 4-5 tane görevi halletmiş olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.